Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 17. Lem'anın 5. notasından devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde bir parça bahsettik. Malum Bediüzzaman Hazretleri toptancı bir yaklaşımla Avrupa'yı tamamen kabul veya reddetmiyor. Okuduğumuz yerde Avrupa'yı iki Avrupa olarak tarif ediyor. Çok ilginç bir yorum bu. Bediüzzaman'a hastır. Başka alimler tarafından böyle bir ayrım yapılmamış. Yani İsa Aleyhisselam'ın dininden gelen güzellikler ve insanlığa faydalı teknolojik gelişmeler sanayiden bahseden birinci Avrupa ve ona çalışan birinci Avrupa'ya Üstad Hazretleri güzel bir nazarla bakıyor. Ama insanları dinsizliğe ve ahlaksızlığa sevk eden ikinci bir Avrupa var. Ona karşı ise fikren mücadele ediyor. İşte bu yarım kalan dersimizin baş taraflarında Bediüzzaman diyor ki, o ikinci Avrupa'ya hitap ederken şöyle söylüyor. O zaman o seyahat-ı ruhiyede mehasini medeniyet, medeniyetin güzellikleri ve fünun-u nafiadan, faydalı fenlerden başka olan malayani, boş ve muzır zararlı felsefeyi ve muzır ve sefih medeniyeti elinde tutan Avrupa'nın şahsı manevisine karşı demiştim. Bil ey ikinci Avrupa, yani bozuk olan Avrupa, sen sağ elinle sakim, hastalıklı ve dalaletli sapıtmış bir felsefeyi ve sol elinle sefih ve muzır bir medeniyeti tutup dava edersin ki beşerin, insanlığın saadeti bu ikisiyledir. Dinsiz felsefe ve zararlı medeniyet. Bunlar insanlığın mutluluk vesilesidir demişsin. Senin bu iki elin kırılsın ve şu iki pis hediyen senin başını yesin ve yiyecek. Ey küfür ve küfranı dağıtıp neşreden bedbaht ruh! Acaba hem ruhunda, hem vicdanında, hem aklında, hem kalbinde dehşetli musibetlerle musibetzede olmuş ve azaba düşmüş bir adamın cismiyle zahiri bir surette aldatıcı bir zinet ve servet içinde bulmasıyla saadeti mümkün olabilir mi? Ona mes'ud denilebilir mi?
Aya, acaba görmüyor musun ki bir adamın cüz'i bir emirden, basit bir şeyden meyus olması, ümitsizliğe kapılması ve vehmi bir emelden ümidi kesilmesi ve ehemmiyetsiz bir işten inkisar-ı hayale, yani hayal kırıklığına uğraması sebebiyle tatlı hayaller ona acılaşıyor, şirin vaziyetler onu tazip ediyor, azap veriyor, dünya ona dar geliyor, zindan oluyor. Halbuki senin şehametinle, dinsiz felsefeden gelen uğursuzluğunla kalbinin en derin köşelerinde ve ruhunun ta esasında dalalet darbesini yiyen ve o dalalet cihetiyle bütün emelleri inkıta kesintiye uğrayan ve bütün elemleri ondan neşe eden bir biçare insana hangi saadeti temin ediyorsun? Acaba zail, geçici, yalancı bir cennette cismi bulunan ve kalbi, ruhu cehennemde azap çeken bir insana mesut denilebilir mi? İşte sen bir çare beşeri böyle baştan çıkardın, yalancı bir cennet içinde cehennemi bir azap çektiriyorsun. Çok ilginç bir tespit bu. Yani vücudu saraylarda yaşıyor, kalbi, ruhu ve vicdanı cehennem azabı çekiyorsa bu insan mesut olabilir mi? Sen çok mutlusun, mutlu olmaya devam et denilebilir mi bu insana? Ey beşerin nefsi emmaresi, insanlığın ortak ve hep kötülüğü emreden nefsi, yani o dinsiz felsefe, Batı medeniyetinin bozuk kısmı. Bu temsile bak, beşeri insanlığı nereye sevk ettiğini bil. Mesela bizim önümüzde iki yol var. Birisinden gidiyoruz, görüyoruz ki her adım başında biçare aciz bir adam bulunur. Zalimler hücum edip malını, eşyasını gasp ederek kulübecini harap ediyorlar. Bazen de yaralıyorlar. Öyle bir tarzdaki acınacak haline sema ağlıyor. Nereye bakılsa hal bu minval üzere gidiyor. O yolda işitilen sesler zalimlerin gürültüleri, mazlumların ağlayışları olduğundan ummi bir matem o yolu kaplıyor. İnsan, insaniyet cihetiyle gayrın elemiyle müteellim olduğundan hadsiz bir eleme giriftar oluyor. Halbuki vicdan bu derece teellüme, azap çekmeye tahammül edemediğinden o yolda giden iki şeyden birisine mecbur olur.
Ya insaniyetten tecerrüt edip insanlıktan sıyrılıp çıkıp ve nihayetsiz vahşeti iltizam ederek öyle bir kalbi taşıyacak ki kendi selametiyle beraber umumun helaketi onu müteessir etmesin veyahut kalp ve aklın muktezasını iptal etsin. Yani şu Orta Doğu'da yaşanan hadiseleri ekranlardan toplum olarak izliyoruz değil mi? Yani o Filistin'deki, Gazze'deki, Yemen'deki ya da Arakan'daki ya da Doğu Türkistan'da yapılan dehşetli mezalimi görüyoruz. Yani o çoluk çocuk demeden, genç ihtiyar, kadın erkek demeden semadan attıkları, uçaktan attıkları bombalarla insanların evlerini harap eden, hayatlarını söndüren, hatta yeni ürettikleri silahları bile orada denediklerini söyleyen ecnebilerin, yabancıların, zalim devletlerin icraatlarıyla içimiz kan ağlıyor. Elimizden gelen maddi bir şey varsa katkımızı yapıyoruz. Ama en azından elimizi açıp Cenab-ı Hakk'a zalimlerin zulmünden bu insanların kurtulması için dua ediyoruz. Yani yoksa biz nasıl olsa evimizdeyiz, keyfimiz yerinde, keyfimiz bezdi yok, beydi yok. Ekrandan sadece film izler gibi o insanların çektikleri acıları izlemek taş kalpli olmayı gerektirir ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ya hiç etkilenmeyeceksin ya da en azından dua ederek ya da maddi manevi yardım ederek o insanlara katkıda bulunacaksın. Yani insanlığın genel gidişatının da bu halde olduğunu, dinsizliğin insanları mesut etmediğini, ölümle dünyadan ebediyen ayrılıp yokluğa ve hiçliğe yuvarlanacağını zanneden insanların o imansızlıktan gelen halle mesut olması mümkün mü? Katları, yatları, arabaları, paraları olması, vücudunun saraylarda yaşaması o insanları mutlu eder mi? Bediüzzaman'ın bu soru çok ilginç gerçekten. Ey sefahat, yani haram keyif ve eğlencelerde ve dalaletle bozulmuş ve İsevi dininden, Hristiyanlıktan uzaklaşmış Avrupa, Deccal gibi bir tek gözü taşıyan kör dehan ile ruhu beşere bu cehennemi haleti hediye ettin. Deccal'ın bir gözü kördür demiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani o komünizmin, Batı medeniyetinin dinsiz kısmının gözü bir tane. Yani sadece dünyayı görecek gözü var, ahireti görecek gözü yok demek istemiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Ve bu tek gözlü deccal gibi anlayışıyla insanlığa, insan ruhuna cehennemi bir hali hediye ettin. Sonra anladın ki bu öyle ilaçsız bir illettir ki insanı âlâ-i illiğinden en yüce makamlardan esfel-i safiline cehennemin en dibine atar. Hayvanatın en bedbaht derecesine indirir. Bu illete karşı bulduğun ilaç, muvakkaten iptali his hizmeti gören cazibedar oyuncakların ve uyutucu hevesat ve fantaziyelerindir. Sakın ölümü düşünmeyin. Sakın ahireti düşünmeyin. Boş verin böyle şeylere. Dans, caz, sinema, tiyatro, nerede eğlence? Diskotek, batakhane, gidin oralarda duygularınızı bastırın. Her şeyi unutun, kafayı çekin. Esrar, eroin, içki, kumar, her şeyle bu tip manevi şeyleri düşünmeyin diyerek insanlığa böyle bir ilaç sunuyorsun. Senin bu ilacın senin başını yesin ve yiyecek. İşte beşere açtığın yol ve verdiğin saadet bu misale benzer. İkinci yol ki Kur'an-ı Hakim hidayetiyle beşere hediye etmiştir, şöyledir. Yani sol yolun yolcusunun dünyada cehennem azabı çeken gördüğü manzarayla Kur'an yolunun gösterdiği saadetli, hidayetli yolun mukayesesini şöyle yapıyor Bediüzzaman. Görüyoruz ki o yolun her menzilinde, her mekanında, her şehrinde bir Sultan-ı Adil'in müstakim askerleri her tarafta bulunuyorlar, geziyorlar. Ara sıra o sultanın emriyle o askerlerin bir kısmını terhis ediyorlar. Silahlarını, atlarını ve miri levazımatlarını, devlet malzemelerini alıyorlar. Onlara izin tezkeresini veriyorlar. O terhis olunan neferler çendan her ne kadar ünsiyet ettikleri at ve silahların teslim alınmasından zahiren mahzun oluyorlar. Fakat hakikat noktasında terhisle müferrah olup sultanın ziyaretine ve padişahın payitahtına dönmesi ve padişahı ziyaret etmesi cihetinde gayet memnun oluyorlar. Tabi askerde, süvari birliğinde silahı, atı, kılıncı olan insan askerlik bittiği zaman tezkere alırken bütün giydiği, kuşandığı üniforma, silahlar ve at devletin elinden alınıyor. Gerçi bundan mahzun oluyor ama terhis olmakla da muazzam bir saadete kavuşuyor.
Bazen terhis memurları acemi bir nefere rast geliyorlar. Nefer onları tanımıyor. Silahını teslim et diyorlar. Nefer diyor, ben padişahın askeriyim, onun hizmetindeyim. Sonra onun yanına gideceğim. Siz neci oluyorsunuz? Eğer onun izin ve rızasıyla gelmişseniz, göz ve baş üstüne geldiniz. Emrini gösteriniz. Yoksa çekiliniz, benden uzak olunuz. Ben tek başımla kalsam, sizler binler dahi olsanız yine sizinle dövüşeceğim. Kendi nefsim için değil, çünkü nefsim benim değil, benim sultanımındır. Belki bendeki nefsim ve silahım malikimin emanetidir. Emaneti muhafaza ve sultanımın haysiyetini himaye ve izzetini vikaye için size baş eğmeyeceğim. Tabi bundan kasıt da Cenab-ı Hakk'ın insanı emanet olarak, geçici olarak verdiği şu vücut var ya, bu vücutta da göz, kulak, el, ayak, kalp, ruh gibi bir sürü cihazlar var. Yani insanı bir hastalık geldiği zaman, yani insan Allah'ın emanetine sahip çıkmak için doktora gidecek, elbette ilaçlar alacak, tedavi olacak. Yani emaneti muhafaza için birden kendisini salıvermeyecek yani. Git doktora, teşhisini koysunlar, tedavin ol be kardeşim. Bunu biraz kastediyor gibi. İşte o ikinci yoldaki medar-ı sürur ve saadet olan binler ahvalden bu hal bir numunedir. Sair ahvali sen kıyas et. Bütün o ikinci yolun seferinde, yani Kur'an yolunda giderken tevellüdat, doğumlar namında sevinç ve şenlikle bir tahşidat ve sevkiyat-ı askeriye vardır. Ve vefiyat ölümler namında sürür ve muzika ile terhisat-ı askeriye görünüyorlar. İşte Kur'an-ı Hakim beşere bu yolu hediye etmiştir. Yani insan iman ve Kur'an yolunda gittiği zaman ölüm dediğimiz olaylar, yani nasıl ki doğumla dünyaya imtihan için geliyoruz, ölümle de Cenab-ı Hakk'ın tekrar ondan geldik ona dönüyoruz ya, onun dergahına gidiyoruz. Bir nevi dünyanın meşakkatli hayatından insan terhis olmuş oluyor. Ve nasıl ki Mevlana Celaleddin Hazretleri ölüm gecesine Şeb-i Aruz demiş. Şeb-i Aruz düğün gecesi demek. Rabbine kavuşmak anlamına geliyor. Yani ehli iman olan insanlar bu dünya hayatında imtihan olduğunu bilir. İmtihan olduğunun şuuru içerisinde imanlı ve istikametli bir hayat yaşar. Allah'ın emri geldiği zaman ölüme gülerek karşılık verir. Gülerek kabre girer. Öyle değil mi?
Bu hediyeyi, Kur'an hediyesinin bu yolu kim tam kabul etse, böyle iki cihanın saadetine giden bu ikinci yoldan gider. Dünya hayatında da ehli iman mutludur. Ahiret hayatında da ebedi saadete kavuşur. Ne geçmiş şeyden mahzun ve ne de gelecek şeyden hafeder, hafetmez, korkmaz yani. Ey ikinci bozuk Avrupa! Senin çürük ve esassız esaslarının bir kısmı şunlardır ki, en büyük melekten en küçük semeye balığa kadar her bir zihayat, her canlı kendi nefsinin maliktir ve kendi zatı için çalışır ve kendi lezzeti için çabalar. Onun bir hakkı hayatı var. Öyle diyor Batı medeniyeti. Gaye himmeti ve hedefi maksadı yaşamak ve bekasını temin etmektir diyorsun. Ve Halik-i Kerim'in, o kerem sahibi yaratıcının kerem düsturlarından ve erkan-ı kainatta kemali itaatli imtisal edilen düsturu teavünle, yani Allah'ın aleme koyduğu genel bir kanun var. Yardımlaşma kanunu. Bunun da nebatat hayvanatın imdadına ve hayvanat insanların yardımına koşmasından tezahür eden o umumi kanun rahimane, kerimane cilvelerini cidal zannedip, hayat bir cidaldir, hayat bir mücadeledir, böyle bir şey söyleniyor ya, hayat bir mücadeledir diye ahmakane hükmetmişsin. Acaba o düsturu teavünün cilvesinden olan yardımlaşma prensibinin yansıması olan zerrat-ı taamiyenin, gıda zerrelerinin kemal-i şevkle beden hücrelerin gıdalandırılması için koşmaları nasıl cidaldir? Bu mücadele mi yani? Nasıl bir çarpışmaktır? Belki o imdat ve o koşmak kerim bir Rabbin emriyle bir teavündür, bir yardımlaşmadır. Hem çürük bir esasın her şey kendi nefsine maliktir diyorsun. Hiçbir şey kendine malik olmadığına kat'i bir delil şudur ki, esbabın içinde, sebeplerin içinde en eşrefi, en şereflisi ve ihtiyar irade noktasında en geniş iradelisi insandır. Halbuki bu insanın düşünmek, söylemek ve yemek gibi, düşünmek, söylemek ve yemek gibi en zahir görünen ef'al-i ihtiyariyesinden, iradesi yaptığı fiillerinden, 100 cüz'ünden onun desti ihtiyarına, irade eline verilen ve daire-i iktidarına giren yalnız meşkuk bir cüz'üdür. Evet, gerçekten öyle. Yani şimdi insan sofraya oturuyor, kaşığı çorbaya daldırıp ağzına götürüyor, yutuyor. Bütün yemekler bu kadar. Sonra Sonrasında insanın hiçbir müdahalesi yok. İyi ki de yok. Eğer bu vücudun idaresi bize bırakılsaydı başka şeyle meşgul olamazdık. Yapamazdık, içinden çıkamazdık. Çünkü o mideye giren gıda maddelerinin vücudun hangi azalarına, hücrelerine gideceğini biz bilemeyiz ki. Demek ki bizim elimize verilen sadece kaşığı ağzımıza götürüp yutmak. Ondan sonrası tamamen Cenab-ı Hakk'ın kudretinde. 100 cüz'ünden bir cüz'ü bize verilmiş. Hatta ona bile insanın, yani Allah izin vermese kaşığı bile ağzına götüremez. Kala kalır orta yerde. Böyle en zahir fiilin 100 cüz'ünden bir cüz'üne malik olmayan nasıl kendine malik denilir? Böyle en eşref, şerefli ve ihtiyarı en geniş, bu derece hakiki tasarruftan ve temellükten eli bağlanmış olsa, sair hayvanat ve cemadat, diğer canlılar ve cansızlar kendi kendine maliktir diyen hayvandan daha ziyade hayvan ve cemadattan, cansızlardan daha ziyade camit, cansız ve şuursuz olduğunu ispat eder. Seni bu hataya atıp bu vartaya düşüren bir gözlü dehandır. Yani harika menhus zekandır. Yani Batı'nın dinsiz felsefesinin uğursuz zekasının sonucu bu diyor. O kör dehan ile her şeyin haliki yaratıcısı olan Rabbini unuttun. Mevhum hayali bir tabiata isnat ettin. Asarını, Allah'ın eserlerini esbaba, sebeplere verdin. O Halik'in, o yaratıcının malını batıl mabud olan tağutlara, putlara taksim ettin. Şu noktada ve o dehan nazarında her zihayat, her canlı, her bir insan tek başıyla hadsiz adaya, düşmanlara karşı mukavemet etmek, direnmek ve nihayetsiz hacatın tahsiline çabalamak lazım geliyor. Ve zerre gibi bir iktidar, ince tel gibi bir ihtiyar, zail, gelip geçici lem'a gibi bir pırıltıcık gibi bir şuur, çabuk söner şule gibi bir hayat, çabuk geçer dakika gibi bir ömürle o hadsiz adaya, düşmanlara ve hacata, ihtiyaçlara karşı dayanmaya mecbur oluyor. Halbuki o biçare zihayatın, o canlının sermayesi binler matluplarından, isteklerinden birisine kafi gelmiyor. Musibete giriftar olduğu zaman, bir musibete düştüğünde sağır kör esbaptan, sebeplerden başka derdine derman beklemiyor. Ve ma duaül kafirine illa fi dalal sırrına mazhar oluyor. Yani kafirlerin duası boşa gitmekten başka bir şeye yaramaz.
Çünkü o dua ettiği zaman Allah'ı bilmiyor ki. Sen güneşe mi dua edeceksin, aya mı dua edeceksin, gökyüzündeki bulutlara mı, taşa, toprağa, ağaca mı? Yani boşa giden bir şey o. Kafirlerin duası. Senin karanlıklı dehan nev-i beşerin gündüzünü geceye kalbetmiş, dönüştürmüş. Yalnız o sıkıntılı, zulümlü ve zulmetli geceyi ısındırmak için yalancı, muvakkat lambalarla tenvir ettin. Yani Edison'un bulduğu şu ampullerle, neon lambalarıyla, değil mi? O karanlık gecesini bu yalancı lambalarla aydınlatmaya çalışıyorsun. O lambalar sürurla, sevinçle beşerin yüzüne tebessüm etmiyor, gülümsemiyorlar. Belki beşerin ağlanacak acı hallerindeki eblehane ahmakça gülmesine o ışıklar müstehziyane alay ederek gülüp eğleniyorlar sanki. O ışıklar neon lambaları altında diskoteklerde tepinen, dans eden insanlarla alay edercesine gülümsüyor onların yüzüne. Her bir zihayat, her canlı senin şakirtlerin nazarında, yani felsefenin talebesi nazarında zalimlerin hücumuna maruz miskin birer musibetzededirler. Dünya bir matemhane-i umumiyedir, genel bir yas evidir. Dünyadaki sedalar, duyulan sesler, ölümlerden, elemlerden gelen vaveylalar, feryatlardır. Senden tam ders alan şakirdin, taleben bir firavun olur. Fakat en hasis şeye ibadet eden ve menfaat gördüğü her şeyi kendine Rab telakki eden bir firavun zelildir, kibirli, aşağılık bir firavundur. Felsefeden ders alan dinsiz insanlar. Hem senin şakirdin mütemerrittir, senin taleben inatçıdır. Fakat bir lezzeti için nihayet zilleti kabul eden miskin bir mütemerrittir. Hasis, aşağılık bir menfaat için şeytanın ayağını öper derecede alçaklık gösterir. Hem cebbardır, zalimdir. Fakat kalbinde bir noktayı isnat bulamadığı için zatında gayet aciz bir cebbar hotfuruştur. Kendisini beğenmiş bir zalimdir. O şakirdin, o talebenin gaye himmeti, hevesat-ı nefsaniyi tatmin, nefsin her türlü aşağılık isteklerini tatmin ve hamiyet ve fedakarlık perdesi altında kendi menfaati nefsini arayan ve hırs ve gururunu teskin etmeye çalışan bir dessastır, hilebazdır. Nefsinden başka ciddi olarak hiçbir şeyi sevmiyor. Her şeyi kendi nefsine feda ediyor.
Hani Batılıların kalbi hükmündeki Almanlar için derler ki Alman usulü. Yani hiç kimse kimseye bir şey hediye etmez. Hiçbir şey ısmarlamaz. Alman usulü derler ya. Lokantaya giderse herkes kendi şeyi, hesabını kendi görsün. Yani baba da olsa evladını ısmarlamıyor ya. <laughs> Kardeşi kardeşinden bir sigara istese ver bakayım bir fenik diyor. Fenik kuruştur onlarda. Bir sigaraya bir fenik ver bakalım diyor. Yani zırnık koklatmıyor. Kendi menfaatinin dışındaki şeylere katiyen iltifat etmiyor. Batı'nın felsefesinin insanlara vermiş olduğu değer yargısı bu. Değer diye bir şey yok zaten. Alçaklık, başka bir şey değil yani. Ve azıcık menfaatine bir zarar gelse hemen kardeşine dava açıyor. Maalesef bu ahlak düşüklüğü bizim toplumumuza da sirayet etti. Biliyorsunuz miras kavgaları yüzünden kardeş kardeşi öldürüyor. Neler oluyor neler. Yani siz daha iyi biliyorsunuz. Ekranlarda görüyoruz bu manzarayı. Yazık, yazık oluyor gerçekten. Dolayısıyla yeniden imana, Kur'an'a, İslam terbiyesine dönmekten başka bu toplumun saadetinin başka temel taşı yok. İşte bu noktayı nazardan Bediüzzaman Kur'an'ın insanların önünü açmış olduğu saadetli yolun ne olduğunu izah içinde hemen ikinci bölümünde o kısma geçiyor. Ama bizim de vaktimiz tamam olduğu için Kur'an yolunun getirdiği o saadetli yolun tarifine geçmeden dersimizi burada bağlayalım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.